Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım ekranda yer almakta. İsterseniz beni buradan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Taşıyıcımız öldürüldü. Sarsılacak. Öldü.
Hadi.
Sarsılacak. Düşman görüldü. Temizliyorum. Boş beleş.
Dikkat! Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Bölüm niye şarjör değiştiriyorsun ki?
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Ye baksana.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Uğur buzun oraya bak.
Düşman görüldü. 5'te 5. Tombala. Gökte ne var?
Koş şimdi.
O ne be? <laughs>
Dört oldu.
Oğlum ulti nasıl öldürmedi onları ya?
Ben güç.
Orayı da ben kapadıydım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat!
Aynen. Fazla acele et. İndirebildiğini indir.
Buzun arkasında şu an A'ya geliyorlar ikisi sanırım.
Lan 8 tur attık be.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, tamam kuramaz.
Oh! Mola.
Hala gelmiyor mu ses?
Şu an geliyor.
Ses geliyor.
Son 30 saniye.
Ses.
Spike yerleştirildi.
Hadi.
Geliyor değil mi?
Olsun.
Geliyor, geliyor.
Tamam.
Geri çek.
Orada pusmuş. Pusmuş olabilir. Dikkat edin.
Çok güzel kapıyı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaymış.
Ama sen alırsın be ya. Yavaş. Sakin.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Kaç abi. Oradan kaç.
Duvar kuruldu.
Geri zekalı ya. <laughs>
Çöz şunu.
Burada bitemez.
Tek tabanca.
Bravo be.
Helal olsun.
Sadece
Çok kötü sıkıştım ya.
Gökte ne var?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Şöyle ya.
Spike yerleştirildi.
Aa, iki kişiymiş onlar ya. Siz Spike'ın başında ne beklemiyorsunuz ya?
Sakin ol canım. Herkesten kahraman.
Bravo.
Oğlum bu adamı gerçekten yakalarsın.
Ölmedi lan, kaç tane yedi bu?
Bir düşman kaldı.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur.
Adam göremiyorum iki eldir ya.
Spike görüldü.
Elemanı 149 mu? İyileştiriyor. Kendime dedim sana. Hayret.
Av başladı.
Ya bu manyak alıyor Spike'ı. <laughs> Tanju'ya veriyor.
Harbi ya. Özellikle beni arıyor ama.
Harbiden ha.
Düşman yerde.
Aha al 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 al. Bırakma oyunu.
Yerde kal.
Of of of. Adamın travması.
Ayakta kalan son
Mermim kalmadı. <laughs> Mermim kalmamış.
Sahtekar öldü.
Orada bak.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan diğerini de alırsın.
Rakip öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duymaz duymaz.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Kaçış yok.
Bir adam daha vurursa ultin açılacak. Kıpırdama.
Konum ortaya çıktı ya.
Yok yok, kıpırdamazsın. Onu gördüğün zaman kıpırdamayacağım. Hareket ettiğini görüyorum.
Çekilin yolumdan.
Rush'ta hemen.
Arkanda.
Burada. Sova burada pusmuş köşede.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çık Uğur çık. Öl ya. Sinirim bozuldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Güzel sıktın ama olmadı.
İkinciyi de alaydım.
Av başladı.
Birisi en köşede pusmuş.
Silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
O da burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi hadi gel buraya artık. Orada. <laughs>
Bravo be.
Hadi git çöz.
Çözebileceğiz mi bakalım?
Çözersin çözersin.
İşte ben onu B'de bekliyordum. B geldi yanıma. Ondan sonra oralarda ses veriyordu. Baktım hala gitmedi galiba.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Kötü oynadım. Sağında vur. İkisi de orada.
Kişi var ki orada.
Tamam, ikisi de oradaydı işte, onu diyorum. Birinin düştü, biri de orada.
Herkesi gebertin de işimiz çok daha kolay olur.
Evet. Oradaymış. Sağ ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kaç tane adam var orada ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Biri öldü.
Tanju ben ortada öldüm. Orada bir tane.
Bir düşman kaldı. Av başladı.
Bariyer kuruldu.
Tek tabanca.
O silahı
Yapıyorsun şu işi be.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Bir düşman kaldı.
Neyse. Uğur adamların hızını kesti.
Benim tarafta Okan. Aynen orada.
Sen kendini gösterme Uğur. Köşeye diğer köşeye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.